Bütün Premier Lig takımları İngiltere'nin en alt ligine, yani EFL League 2'ya düşseydi ne olurdu? Aralarından hangisi ligleri böyle çıkıp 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 Şampiyonlar Ligi'ni kazanırdı? Bunu göreceğiz.
My eyes closed.
Az önce de söylediğim gibi İngiltere Premier Ligi'ndeki bütün takımları oyunda İngiltere'nin en düşük ligi olan EFL League 2'ya koyduk. Yani İngiltere 3. ligine koyduk. 4. lig de diyebiliriz. Ya Premier Ligi saymazsak 3. lig oluyor işte, öyle söyleyeyim. Ki yani onlar aslında 2. lig diyor. Premier Lig'in bir düşüne Championship deyip öbürlerini 1-2 diye adlandırıyorlar. İş çok karışık, orayı boş ver. Ya dediğim gibi en düşük lige koyduk buradaki. Bütün Premier Lig takımları yetmedi bu arada. Bu ligde daha fazla takım varmış. Bu yüzden Hull City gibi, işte Burnley gibi birkaç takımı daha buraya ekledik, haberiniz olsun. Şimdi biz Leicester City'nin başına geçeceğiz ve İngiltere Ligi takımlarının bu alt liglerde ne yaptığına bakacağız. Arkadaşlar öyle bir şey yaptık ki Şampiyonlar Ligi'nde ilk sezon hiç İngiliz takımı yok. Oyuna kafayı yedirttik. Lan bir tane bile mi İngiliz takımı olmaz? Hepsini alt lige atınca oyun şaşırdı. Vallahi yine değişik ilginç bir video bizleri bekliyor, öyle hissediyorum. Gördüğünüz üzere teknik direktör ismimiz 9000 like gelir mi? Sizden like'ları yağdırmanızı bekliyorum. Ligimize şöyle bir bakalım. Aslında klasik Premier Lig ama burada 24 takım var. Bu yüzden işte birkaç tane daha takım ekledik araya. Önemli değil orası. Tottenham, Manchester United, Manchester City, Liverpool, Arsenal, Chelsea hepsi burada abi. Bütün büyük takımlar burada. Videomuzun asıl amacı şu. Yani video şey olduğunda bitecek. Bu Premier Lig takımlarından biri Şampiyonlar Ligi'ni kazandığı anda bitecek video. Bakalım ilk hangisi kazanacak? Biz bunu merak ediyoruz. Çünkü illaki bir tanesi kazanacak diye düşünüyorum. Lafı çok uzatmayalım. Sezon sonuna doğru gidelim. Sizden tahmin bekliyorum. İlk sezon bu alt ligde düşmüş olan Premier Lig takımları arasından kim şampiyon olur? Ve şimdiden videoyu kazanan takım hangi takım olur? Bunu yorumlara tahmin etmeyi unutmayın. Ama böyle ileri sarıp falan hile yapmayın. Biliyorsunuz zaten. Şimdi sezon sonuna simüle ediyoruz. Sezon sonuna geldik. Bakalım ne olmuş? Abi Liverpool mu şampiyon oldu burada? Ya gerçekten Liverpool bu işi biliyor. En güçlü takımların olduğu videoda da şampiyon olmuştu. Dünkü Süper Lig'de de şampiyon olmuştu adamlar. Şimdi de şampiyon oluyorlar. Gerçekten inanılmaz. Üst lige çıkan takımları görüyorsunuz. Liverpool, Manchester City ve Manchester United daha ilk sezondan bir üst lige çıkmayı garantilediler. Chelsea, Leicester, Everton ve Tottenham kendi aralarında playoff oynadı. Birazdan playoffların sonucuna bakacağız. Peki bu ligin sonuncuları kim olmuş? Hull City, Watford, West Brom. 21. de Burnley olmuş. Zaten bu ekstra takımları biz eklemiştik. Bunlar Premier Lig'den değil işte. Kadrolar da güncel, onu da söyleyeyim. Mesela Nottingham Forest Premier Lig'deydi. Çünkü kadro ve takım güncellemesi yapıldı. O yüzden onu Premier Lig'den sayıyoruz. Kadrosu da ona göre şu an zaten. Haberiniz olsun. Emirates FA Cup'ı Norwich City kazanmış. Carabao Kupası Wolves'un oluyor.
Papa John's kupasını da Tottenham kazanmış. Pizza kupası. Eyvallah. Vay, playoff'lardan Chelsea çıkıyor. O da garantiledi bir üst lige gitmeyi. Premier Lig takımlarının yokluğunda Şampiyonlar Ligi'ni Barcelona kazanmış. Avrupa Ligi'ni Atletico almış ve Konferans Ligi'ni de PSV almış. Fenerbahçe finale kalmış. Finalde yeniliyor PSV'ye. Abi bu finalde kaybetme tutkusu nedir? Dünkü videomuzda da Fener finalde kaybetti. Ne oluyor yani? Arkadaşlar ben İngiltere Premier Ligi'nde ne olduğunu merak ediyorum. Ana takımların yokluğunda orada ne oldu abi? Premier Lig. Heh, şöyle bakalım. Doncaster şampiyon olmuş. Mesela bu Doncaster'ın falan bütçesi artacak mı acaba? Buradan düşenler kim? Hartlepool, Stevenage, Barrow. Peki bizim bir üst ligimiz nasıl? Önümüzdeki sene Chelsea'nin mücadele edeceği lig mesela. Burada evet görüyorsunuz Exeter City en alt lige düşmüş. Çok değişik bir video. Şu andan benim beynim yandı. Seneye üst lige çıkan takımlardan birinin başına geçeceğiz arkadaşlar. Yüksek ihtimalle Manchester City'nin falan başına geçeriz. Şimdi ikinci sezonumuza gideceğiz. Oraya gitmeden önce bir de şeye bakalım. Gol krallığında Muhammed Salah var. 35 gol ne demek abi? 35-34 falan neler yaptınız? Asist krallığında da Muhammed Salah var. Gol yenmeyen maçlarda De Gea'yı görüyoruz. İkinci sezonumuza bir üst lige gidelim. İkinci sezonun sonuna geldik. Chelsea'nin başındaydık ve Chelsea şampiyon oldu. EFL League One'da Chelsea şampiyon oluyor. Hemen ardından geçen sezon alt ligde şampiyon olan Liverpool ikinci olmuş. Manchester United ve Manchester City diye gidiyor. United'la City playoff'ları oynamış yani, öyle mi? İlginç olmuş. O playoff'ların sonucu ne peki? League One playoff'larında Manchester City üst lige çıkıyor. United bir sezon daha League One'da kalacak. Yani ne oluyor arkadaşlar? Sonuç olarak Chelsea, Liverpool ve Manchester City Championship ligine çıkmış oluyor. Premier Lig'in bir altına geldiler bile. Çok hızlı ilerliyor video. Adamlar çok hızlı yükseldi. Şampiyonlar Ligi'nde yine Premier Lig takımları yokken Barcelona şampiyon olmuş abi. Bak görüyorsun, Premier Lig'den gelen Crawley Town falan hep sonuncu oluyor. Demek ki bunlara ekstra bütçe gelmemiş abi. Bunlar öyle takılıyor aynı. Baksana Doncaster şampiyon olmuştu Premier Lig'de. Bu mu lan sizin vizyonunuz? UEFA Süper Kupası'nı Atletico Madrid almış. İngiltere takımlarının yokluğunda İspanya takımları coştu. Onu söyleyelim. Öyle bir gerçek var. Bak burada İtalya takımı da alıyor. Milan da almış. Karabağ Kupası'na baktık mı? Bu konsepte üst üste bakılacak çok şey var abi. Unutabilirim. Şeye bakacağım. En alt lige bakacağım. Çünkü orada hala çok bıraktığımız takım vardı. Bak Arsenal'le Tottenham hemen yükselmişler. Leicester, Wolves falan daha burada kalıyor. Geçen sezon düşen takımlar buranın da sonuncusu olmuşlar. Hull City artık sonunculuktan falan kurtulmuş yani. Arsenal ve Tottenham'ı tebrik ediyorum. Tebrikler. Peki EFL Championship'te durum nasıl? İşte biz buraya geleceğiz. Chelsea olarak buraya geleceğiz seneye. Bakalım. Chelsea, Liverpool ve Manchester City fena ilerliyor arkadaşlar. Zaten kariyer modunda da bu takımlar hep başarılı oluyordu. Yine başarılarını sürdürüyorlar. Gol krallığında Muhammed Salah. Bak geçen sezon 35 atmıştı. Bu sezon 33 atıyor. Mahrez, Diaz, Ronaldo diye devam ediyor. Cristiano Ronaldo'ya helal olsun. Kaç yaşında 24 gol atmış.
Asist krallığında Ronaldo Baba ve Muhammed Salah var. Gol yenmeyen maçta da Barnsley'nin kalecisi Collins birinci olmuş. Oha! Bayağı EFL League One takımının kalecisi birinci oluyor. Bu adamların arasında birincilik çok zor bir şey. Harbiden tebrikler. Dostlar 3. sezonumuzda EFL Championship'e gidiyoruz. Sezon sonuna geldik. Championship'te abi yine Chelsea şampiyon oluyor. Biz bunların başındayız diye mi böyle oldu acaba? Seneye farklı bir takımın başına geçeceğim. Geçen sezon bu lige çıkan 3 takım yine ilk 3'ü oluşturmuş. Bu videoda zaten böyle gidiyoruz hep. Playoff'larda da yüksek ihtimal Manchester City çıkmıştır. Aynen öyle. Bu arada zamanında Swansea City çok iyi takımdı. Gomis'le Ayew orada oynuyordu. Çok net hatırlıyorum. Bundan birkaç yıl önce öyle bir mevzular vardı. Şampiyonlar Ligi ne alemde abi? Milan almış. İngiliz takımlarının bir şey yapamadığını görüyorsunuz. Yoklar yani. Nerede? Middlesbrough 3. olmuş. Bu arada Chelsea, Liverpool ve Manchester City Premier Lig'e çıkmış oldu. Onu da söyleyelim. Adamlar 3 sezonda Premier Lig'e çıktı. Anında yani tak diye. Tebrik ediyoruz. Demek ki FIFA 22 kariyer moduna göre Premier Lig'in en iyi 3 takımı Chelsea, Liverpool ve Manchester City. Biz buradan bunu çıkarırız abi. Direkt pat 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 çıktı adamlar. Dur bir dakika, neye bakacaktım? Ha, diğer liglere bakalım. Mesela EFL League One'da ne oldu? O bizim için önemli, merak ediyoruz. Aşağıdaki takımlar sonuçta tukaka değil. Onları da merak ediyoruz. Manchester United artık buradan çıktı. Geçen yıl playoff'la çıkamamıştı. Everton da direkt çıkıyor. Tottenham, Arsenal falan şeye kalmışlar. Playoff'a kalmışlar. Oradan kimin çıktığını göremiyoruz artık. Önümüzdeki sezon anlayacağız. Peki EFL League 2 ne alemde? Buradan da artık sonunda Leicester ve Leeds çıkabilmiş. Newcastle United da çıkıyor. Yavaş yavaş bütün Premier Lig takımları herhalde üstlere doğru çıkacak zamanla. Ama mesela bak Bournemouth falan asla çıkamaz bence. Baksana abi, adamlar alışmış buraya. Abi önümüzdeki sezon Premier Lig var. Çok heyecanlı olacak. Premier Lig'e çıktığı anda bu takımlar acaba direkt kazanacaklar mı? Onu merak ediyoruz. Şunu da tekrardan hatırlatayım. Herhangi bir Premier Lig takımı, hani başta bütün takımları en alta attık ya Premier Lig takımlarını. O alta attığımız takımlardan herhangi biri Şampiyonlar Ligi'ni kazanırsa video bitecek. Bu arada hep Salah çok iyiydi. Bu sefer Salah'ı geçen birisi var. Diaz ne yaptın abi? 34 gol atmış Diaz. Ardından Havertz'i görüyoruz. 33 gol. Asist krallığında da Diaz birinci olmuş. Valla ben Diaz'ı kutluyorum. Gol yenmeyen maçta da Swansea'nin kalecisi Fisher birinci. Dostlar o zaman artık Premier Lig'e geçebiliriz. 4. sezon sonuna simüle ediyoruz. 4. sezonun sonundayız. Premier Lig'deki ilk sezonda yine Chelsea şampiyon oluyor. Ben bu sefer Manchester City'nin başına geçmiştim. Manchester City 1 puanla şampiyonluğu kaçırmış. Arkadaşlar Norwich falan bir alt ligdeydi bu arada. Onlar da üst lige çıkmışlar bir şekilde. Ama videoya bir alt ligde başlamışlardı yani. Emirates FA Kupası'nı City kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ni kim kazanıyor? Porto kazanıyor. Seneye oradayız. İngiltere takımları olarak geliyoruz Ve belki önümüzdeki sezon İngiltere takımlarından biri Şampiyonlar Ligi'ni kazanacak ve videoyu bitirecek. Göreceğiz. Neler olacağını hep beraber göreceğiz. Porto'da ne biçim kazanmış? Mourinho'yu mu getirdiniz kardeşim yine ya? Avrupa Ligi'ni Wolfsburg falan kazanıyor. Bunlar bu Premier Lig takımlarının yokluğunda böyle atlarını koşturuyorlar. Eyvallah. Yalnız Chelsea'yi de tebrik ediyorum. Kaç sezondur vura vura şampiyon ola ola üst lige çıkıyor. Artık bunun bir üst ligi yok Chelsea. Haberin olsun. Artık sen Premier Ligi kazandın. En alttan gelip Premier Ligi kazandın. Bakalım seneye Şampiyonlar Ligi'ni alacak mısın? Çok merak ediyorum. Göreceğiz onu. Diğer liglere bakalım hemen. Bir üst lige kimler gelmiş, ne olmuş? Premier Lig'in bir altında Arsenal ve Manchester United yukarı çıkmaya hak kazanıyorlar direkt olarak. Düşenleri de şöyle gösterelim. Çok önemli değil ama olsun. EFL League One'da Wolves ve Newcastle çıkmış. Tottenham, Leicester, Crystal Palace, Leeds United bunlar playoff oynamışlar. Bu arada geçen seneki playofflardan da Tottenham çıkmış. Onu da öğrenmiş olduk. League 2'ya bakalım. West Ham, Aston Villa, West Bromwich, Burnley, Brentford diye gidiyor abi. Eyvallah. Önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi var. Ben onun için heyecanlandım. Haaland 33 gol atarak gol kralı oluyor Premier Lig'de. Asist krallığında Foden var ve gol yenmeyen maçta Ederson var. Tabi bu verimlerin bu kadar fazla olmasının sebebi bu ligin içinde daha hani adam akıllı Premier Lig takımı yok. Baksana hadi Chelsea, Manchester City ve Liverpool. Onun dışında iyi olan 2-3 takım vardır en fazla. Bu yüzden de oyuncular manyak gibi gol atıyor. Chelsea'nin, Manchester City'nin, Liverpool'un falan boyunun ölçüsünü Şampiyonlar Ligi'nde önümüzdeki sezon göreceğiz. Dilerseniz direkt olarak 5. sezonumuzun sonuna geçelim. Sezon sonuna geldik. Takvime hiç bakmadım. Manchester City'nin başındaydık. Spoiler olmasın diye bakmadım. Şampiyon oluyoruz. 86 puanla bu sezon Manchester City artık şampiyon olmuş Chelsea yerine. Bu arada Arsenal geldiği gibi ilk 3'e girmiş lan. Harbiden helal olsun onlara. Liverpool 5. büyük bir düşüş yaşamışlar. Onun dışındaki takımlar zaten kötü takımlar arkadaşlar. United da geldiği gibi 4. olmuş. Karabağ Kupası'nda kim ne yapıyor? Burayı Manchester City almış. Geçen sezon da almışlardı. FA Kupası Chelsea alıyor. FA Community Shield'ını Manchester City almış. Şampiyonlar Ligi Dortmund. Yapma ya. Yapma, İngiliz takımı bekliyordum ben. Evet, City grubundan ikinci çıkıyor. Liverpool birinci çıkmış. Bunun dışında Chelsea birinci. Fenerbahçe'ye bak, ikinci çıkmış gruptan. Hem de fena grup değil, zor grup yani. Vay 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 vay. Son 16'da İngiliz takımları ne yapmış? Liverpool Fenerbahçe'yi zar zor elemiş arkadaşlar. Gerçekten garip bir şey olmuş. Son 16'da City Barcelona'yı elemiş. Ha, Barcelona İngiliz takımları yokken şampiyon oluyordun. Şimdi ne oldu? Çaktırma, ben seni severim de bu videoda böyle olmak zorunda yani. Chelsea Benfica'yı elemiş bu esnada. Çeyrek finalde abi ne oluyor? Chelsea Juventus'a eleniyor. City Liverpool'u eliyor. Friendly Fire var abi. Allah kahretmesin. Yarı finalde City Dortmund'a eleniyor arkadaşlar ve finalde de Dortmund kazanıyor. Tebrik ediyoruz tabii ki. Diyecek bir şey yok. Şöyle bir diğer liglere bakalım. EFL League 2'da Brighton, Southampton, Fulham. Bunlar üst lige çıkmış. League 1'da Aston Villa, Tottenham, Leeds United.
Tottenham bir türlü artık gelemedi Premier Lig'e. Gelseniz abi. Sizi bekliyoruz ya. Championship'te de Wolves, Everton ve Newcastle şey olmuş. Gerçi Newcastle belli değil. Wolves'la Everton kesin olarak Premier Lig'e çıkmışlar. Onları da tebrik edelim. Gol krallığında Haaland'ı görüyoruz. Haaland birinci olmuş. Haaland'la Havertz bu videoda inanılmazlar. Video başında da Salah çok iyiydi. Asist krallığında Foden 11 asistle birinci olmuş ve gol yenmeyen maçta da Ederson birinci. Eyvallah abi. Vallahi 5. sezonda Şampiyonlar Ligi'nde hüsrana uğradık. Bu Premier Lig'de hani dedik ya City, Liverpool ve Chelsea gittikleri her turnuvada, çıktıkları her ligde vura vura üst lige tırmandılar diye. Şampiyonlar Ligi'ne katıldılar ama kazanamadılar işte. En azından aralarından biri kazanır diye düşünüyordum. Bakalım önümüzdeki sezon neler olacak? Hep beraber göreceğiz. 6. sezonun sonuna doğru simüle ediyoruz. Ben bu sezon Arsenal'in başına geçtim. Hiç takvime bakmadım. İngiliz takımlarından biri Şampiyonlar Ligi'ni kazandı mı? Kazandıysa da hangisi kazandı? Göreceğiz. Takvimden çıkıyoruz. Bir kere Premier Lig'de kim şampiyon olmuş ona bakalım. Chelsea olmuş. Chelsea bu videonun en başarılı takımı diyebilir miyiz hocam? Bence diyebiliriz. Liverpool'la City de öyle. Bu üç takım şey oldu yani. Goat takım oldu bu videoda. Şampiyonlar Ligi'ne bakacağım ama en son bakacağım. Ha, onu öyle yapacağım. Televizyonculuk zekası falan filan cart curt. Evet görüyorsun Manchester City birinci. UEFA Süper Kupası'nı olmuş. Milan almış. Hemen bir alt liglere bakalım. Alt liglerde durum nasıl? İşte geliyor. EFL Championship'te Newcastle'la Tottenham çıkmış. Bir alt ligde Southampton'la West Brom çıkmış. En alt ligde de Bournemouth çıkmış lan. Bournemouth buradan çıkamaz demiştik. Çıkmışlar, helal olsun. Hull City 5. olmuş. Videonun başında bu lig o kadar iyi, o kadar üst düzeydi ki Hull City falan sonuncu oluyordu. Şimdi adamlar 5. olmuş. Hani seviye farkını oradan anlayın. Buradaki takımların çoğu artık zaten Premier Lig'e geldi. Premier Lig'e baktığın zaman 6. sezonumuzda aşağı yukarı çoğu büyük takım burada, anladın mı? Önümüzdeki sezona eğer kalırsak daha da böyle Premier Lig harbiden Premier Lig olacak. Gol krallığında Timo Werner, Diaz, Pavlidis falan bölüşüyor. Ligin kalitesi arttıkça gol sayısı azalmış. Önceki sezonlarda biliyorsunuz ki hep 30 gollü oyuncular oluyordu gol krallığında. Asistte görüyorsunuz Diaz var ve gol yenmeyen maçta Mendy var. Dostlar o zaman hazır mısınız? Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne bakıyoruz ve Şampiyonlar Ligi gözüm kapalı. Siz de görmüyorsunuz şu an çünkü gruplardan başlayacağız. Heyecan olsun. Evet. Arsenal. Lan biz Arsenal'in başındaydık. 3. olmuşuz. Manchester United gruplardan 1. çıkmış. Şöyle baktığımız zaman City 1. çıkmış. Chelsea 2. çıkmış. Onun dışında başka İngiliz takımı yok. Devam ediyoruz. City son 16'da Real Madrid'i elemiş. United Milan'a elenmiş. Chelsea Leverkusen'i geçmiş. Çeyrek finalde City Villarreal'i geçiyor. Chelsea de Monaco'yu geçmiş. Oğlum Chelsea son 16'da Leverkusen'le şimdi Monaco ile oynuyor. Bu ne kolay eşleşmeler kardeşim. Yarı finalde o iki İngiliz takımı kapışmış. Manchester City Chelsea'yi elemiş. Abi bir dakika, ne oluyor? Şu anda bir maça kaldı her şey. Barcelona ile Manchester City finali ve Manchester City.
Videomuzu kazanan takım oluyor Pep hocam. Hocam sana saygımız sonsuz. Haaland'la beraber adamlar Şampiyonlar Ligi'ni 6 sezonda kazandılar. Yani şöyle oldu. 6 sezonda inebilecekleri en dip noktadan en üst noktaya çıktılar. Tebrik ediyorum. Tabii ki tebrik ediyorum. 6 sezonda büyük başarı. Ya düşünsene 6 yıl sonra bir Süper Lig takımının şampiyon olduğunu düşünsene. İmkansız gibi geliyor değil mi? Burada da adamları İngiltere 3. ligine düşürdük. Öyle kazandılar Şampiyonlar Ligi'ni. Helal olsun. Liverpool Avrupa'da finale gelmiş ama işte kazanamıyor. Konferans Ligi'ni de Torino almış. Bizim için Şampiyonlar Ligi dışında diğerleri önemli değil. Videoya koyduğumuz challenge buydu çünkü. Son olarak Şampiyonlar Ligi gol krallığına bakalım. Evet, Manchester City, Haaland 14. olmuş 5 golle. O ne biçim iş lan? Asist krallığında Rodri ve Haaland'ı görüyoruz. 3-3. Biri 8. öbürü 9. olmuş. Gol yenmeyen maçta da Manchester City. Abi Ederson 11. oluyor. Siz Şampiyonlar Ligi'ni kazandınız kardeşim. Kendinize gelin. Allah Allah. Bu arada bizim başında olduğumuz Arsenal'i görüyorsun. Çok da iyi bir takım değil. Ama Talisca'sı var. Saka'sı falan 89. Garip bir kadro. Onların da verimini ufaktan bir göstermiş olayım. İçimde kalmasın. Talisca 4 gol. Ama adam 33 yaşına gelmiş ha. Videomuz bu şekildeydi. Yani son durumda en alt ligden video bitene kadar Premier Lig'e çıkmış olan takımları da bir söyleyelim. Chelsea, Liverpool, Manchester City, Manchester United, Wolves, Arsenal, Norwich'i saymıyoruz. Onlar bir alt ligde başlamıştı zaten. Everton. Oğlum bu kadar. Aa, bu kadar. 6 sezonda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane takım çıkabiliyor Premier Lig'e. 20 takımdan 7'si çıkıyor abi. Öbürleri artık alt liglerde falan hani hala çıkmaya çalışıyorlar. Manchester City'yi de bugünkü bu üstün başarısından dolayı, Şampiyonlar Ligi kupasından dolayı tebrik ediyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda nasıl bir şeyler çekelim? Neler görmek istersiniz? Nasıl bir deney yapalım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.
Yeah, I'm all in. Brody on the line, I'm tapping in.
Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.
Got out here pulling the strings for me. A girl on the line, she feeling me. Preoccupied by the motivation. Put in the time, pay the entry fee. Bro on the right, yeah, he kinda nice. Inside of my mind, no one's real as me. Lately, life has been gorgeous. Wake up to clear, my eyes hit record. Praise up to God, I ain't chasing no bitch. Swinging the miss, got me hitting these licks. I get the orders, don't get it distorted. Disconnected, I've been cordless, I've been cordial, I've been exploring. I got a whole lot, but somehow.